Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, değerli dinleyicilerim, bugün Ramazan-ı Şerif'le ilgili yeni bir hadisi şerifi okuyup anlamaya çalışacağız inşallah. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle günlerimizi, Ramazanlarımızı, Ramazan'ın bu ortasına gelmiş olduğumuz şu günlerde geriye kalan günlerimizi hayırlı, bereketli, mübarek eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle Ramazan-ı Şerif'in bu mübarek günlerini olması gerektiği şekilde idrak edip, ifa edip Ramazan-ı Şerif'in bayramına da ulaşmaya hepimize nasibi müyesser eylesin. Hadis-i şerifimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'in oruç ibadetinin çok önemli bir boyutunu gündeme getiriyor. Nitekim orucun Ramazan ayında Ramazan orucunu farz kılan ayeti kerimede de Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle oruç ibadetinin Ramazan'ın bu yönünü özellikle dikkatlerimize sunuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dinleyelim inşallah. Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle duyduğunu ifade ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurmuşlardır ki, oruç insan için bir kalkandır, İnsan onu delmediği müddetçe. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evet kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uzunca bir hadisi şerifinin baş kısmı bu şekilde. Oruç bir kalkandır, bir koruyucudur ama orucu siz delmediğiniz müddetçe. Orucun kalkan olması demek, savaşta insan kalkan ile kendisini düşmandan, düşmanın saldırılarından nasıl koruyorsa, oruç ibadetiyle de insan düşmanlarının şerrinden, nefsinin, şeytanın, günahlarının şerrinden işte bu şekilde kendisini korumaktadır. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur: oruç Allah'ın azabından korunmaktır. Başka bir hadis-i şerif rivayetinde yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç cehennemden korur buyurarak oruç ibadetinin, Ramazan ayındaki oruç ibadetinin özellikle nefsin, şeytanın şerrinden, cehennem azabından, yani insanın manevi dünyasına saldıran bütün düşmanların şerrinden koruyan önemli bir kalkan olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde ifade ediyor. Bir başka hadis-i şerifte bildirildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme birisi gelip ya Resulallah oruç ne ile bozulur dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalan ve gıybetle buyurdu. Bu iki hadiste ve bunun gibi daha birçok hadisi şeriflerde buna benzer kötülüklerden ısrarla sakınılması gerektiği belirtilmiş. Bir bakıma bu kötülüklere bulaşmanın, bu günahları işlemenin orucu deleceğini ifade etmiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet kıymetli kardeşlerim, bazı alimlerimize göre yalan, gıybet gibi günahlar orucu bozar. Bu iki şey o alimlerimize göre yemek gibi, içmek gibi orucu bozan şeylerden sayılmıştır. Ama alimlerimizin büyük çoğunluğuna göre yalan, gıybet gibi günahlar evet çok büyük günahlardır, çok büyük haramlardır ama orucu bozmaz. Bu orucu bozmaz demek oruca zarar vermez anlamına elbette gelmemektedir. Evet, oruca zarar verir. Evet, orucun hedeflerinden bizi uzaklaştırır. Evet, orucun sevabını giderir ama sonuçta farz olarak orucu, oruç ibadetini yerine getirmiş sayılır. Kıymetli kardeşlerim, her ibadetin bir zahiri bir de batini boyutu vardır. Yani bir fiziksel olarak yerine getirilmesi gereken görevler vardır her ibadette. Bir de manevi olarak yerine getirilmesi gereken görevler vardır. İşte oruç ibadetinin de zahiri ve batını vardır. Oruç ibadetinin zahiri, oruca zarar verecek olan yeme gibi, içme gibi, cinsel birliktelik gibi orucu bozacak şeylerden uzak durmak iken, oruca manevi açıdan zarar veren şeyler de yalan gibi, gıybet gibi günahlardır. Dolayısıyla orucu bozan şey, orucu yok hükmünde yapan şey, orucun zahiri olarak yok edilmesi, zahiri olarak orucun bozulmasıdır. Manevi olarak oruca zarar veren günahlar, orucun sevabını azaltırken, oruç ibadetinden elde edilmesi gereken hedeflerden bizi uzaklaştırırken orucumuzu bozmayacak. Kıymetli kardeşlerim, İslam büyükleri orucun edepleri hakkında oruçların dikkat etmesi gereken altı hususu özellikle dile getirmişlerdir. İşte bu altı husus yerine getirildiği zaman oruç hem maddi olarak hem de manevi olarak mükemmel bir ibadet haline gelecek ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifimizde buyurduğu gibi bütün günahlarımıza karşı bize kalkan olacak, cehennem azabına karşı bize kalkan olacak, nefsimizin şeytanın şerrinden bizi koruyacaktır. Bakalım İslam alimlerimiz bu konuda ne buyurmuşlar, ne söylemişler? Yani ibadetimizin hem madden hem manen, hem zahiren hem de batınen kamil bir ibadet, kamil bir oruç olması için oruç ibadetimizi yaparken bu altı hususa özellikle dikkat etmeliyiz. Bunlardan birincisi gözleri korumak. Yani gözlerin uygun olmayan yerlere bakmaması. Hatta ailesine dahi Ramazan günlerinde şehvet gözüyle bakmamasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır ki, bakış şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Kim Allah korkusundan dolayı kötü bakışlardan sakınırsa Allahu Teala ona öyle bir iman nuru nasip eder ki tadını ve lezzetini kalbinde hisseder. Yani orucunu bu şekilde yapan, İbadetlerini yaparken, daha doğru bir ifadeyle Rabbine kulluğunu ifa ederken şeytanın zehirli oklarından bir ok olan bakışlarını, harama bakışlarından kendini korursa, işte o zaman imanın lezzetini, ibadetinin lezzetini, kulluğun lezzetini kalbinin ta derinliklerinde hissedecektir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci husus dili korumak. Yani oruçlu olan müminin, oruç dışında da elbette böyledir. Normal zamanlarımızda da evet dilimizi korumamız gerekmektedir. Ama oruç ibadetini yaparken Ramazan ayında orucumuzun tam ve kamil bir oruç olabilmesi için orucumuzu bu şekilde desteklememiz gerekmektedir. Yalan söylemek, söz gezdirmek, boş sözler, gıybet, sövmek, çirkin söz, kavga gibi dilini bütün bu günahlardan korumaktır. Sahih-i Buhari'de geçen bir hadisi şerife göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Oruç insan için bir kalkandır. Bundan dolayı oruçluyken oruçlu kişi diliyle alay etmek, çekişmek gibi çirkince ve cahilce bir söz söylemekten sakınsın. Başkası kendisine sataşmak isterse ben oruçluyum diyerek ondan uzak dursun. Yani başkası münakaşayı başlatsa dahi ona bulaşmamalı. Eğer anlayışlı biri ise ona ben oruçluyum diyerek durumu izah etmelidir. Eğer o ahmak ve anlayışsız biri ise kendi kendine sen oruçlusun, sen böyle boş şeylere karşılık verme diyerek kendini ikna etmelidir. Kıymetli kardeşlerim, dili korumak mühimdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birçok hadisi şerifte kamil imanı elde etmenin en önemli araçlarından birinin kalbi korumak olduğu kadar ikincisinin de insanın dilini haramdan, günahtan, boş sözlerden korumak olduğunu ifade eder. Özellikle gıybet ve yalandan çok fazla sakınmak gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında iki kadın oruç tutmuşlardı. Oruçluyken o kadar şiddetli acıktılar ki dayanamaz hale geldiler. Neredeyse açlıktan öleceklerini hissettiler. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bunun sebebini sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o iki kadına birer tas gönderdi ve onlara bu tasların içerisine kusmalarını istedi. O iki kadın tasların içerisine kustuklarında o tasların içerisinden et parçaları ve yeni içilmiş kan çıktı. Oradakiler buna hayret edince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onlar Allahu Teala'nın verdiği helal rızıkla oruç tuttular. Sonradan haram olan şeyleri yediler. Öyle ki bu ikisi de halkın gıybetini eden kadınlardı. İşte kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gıybet, yalan gibi günahların insana nasıl zarar verdiğini, ne kadar büyük günahlar olduğunu mucizevi bir şekilde bu hadis-i şerifinde işte bu şekilde ifade etmiştir.
Gıybet etmekten dolayı oruç insana çok ağır gelir. Bu yüzden o iki kadın ölümle karşı karşıya geldiler. Daha doğrusu kendilerini ölecek gibi zannettiler. Nefisleri onlara o kadar çok yüklendi ki bu yükün altında eziliverdiler. Diğer günahların hali de böyledir. Çoğu zaman orucun takva sahiplerine zerre kadar tesir etmediği tecrübeyle öğrenilmiştir. Fasıkların yani günahkar insanların hali ise çoğu zaman oruç yüzünden kötüleşir. Öyleyse orucun kendinize zor gelmesini istemiyorsanız, orucu tatlı bir şekilde lezzetini alarak o ibadeti yapmak istiyorsanız bunun en güzel yolu oruçluyken günahlardan uzak durmaktır. Özellikle gıybet gibi, yalan gibi, dedikodu gibi günahlardan. İnsanlar oruçlu vakitleri geçirmek için gıybeti bir meşgale olarak adet edinmişlerdir. Vakit geçsin kabilinden her türlü sözü dilleriyle kullanıp gıybet etmekten sakınmaz hale gelmişlerdir. Cenab-ı Hak yüce kelamında gıybet etmeyi ölmüş kardeşinin etini yemek gibi görmektedir. Hucurat suresinin on ikinci ayeti kerimesinde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında bazı insanları görünce dişlerinizin arasını temizleyin buyurdu. Onlar ya Resulallah biz bugün ağzımıza et sürmedik ki deyince Resulullah Efendimiz buyurdular ki falan adamın eti dişlerinizin arasında duruyor buyurdu. Anlaşılan şudur ki o insanlar o kişinin gıybetini ediyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da gıybetini ettikleri kişinin etini yemiş gibi olduklarını işte bu şekilde o insanlara ifade etti. Rabbimiz Allah esirgesin. Biz bundan çok gafiliz. Halkın genelini bırakın, Müslümanlar bile, dini bakımdan seçkin insanlar bile gıybetten çekinmez hale gelmişlerdir. Dünya ehli denilen kimseler bir tarafa, dindar insanların toplantılarında bile gıybetin edildiğini gözlemlemekteyiz. Bundan daha kötüsü çoğu defa gıybetin gıybet olduğu bile kabul edilmemektedir. Kendi kalbine veya başkasının kalbine bu gıybettir diye bir şüphe gelse sonra kendi kendini ikna edip ben olan şeyi söylüyorum, gıybet etmiyorum ki, yalan konuşmuyorum ki diyerek nefsinin ve şeytanın tuzağına insanlar düşebilmektedirler. Birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Gıybet nedir ya Resulallah dedi. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam birinin arkasından onun hoşlanmadığı şeyleri konuşmandır buyurdu. Soru soran kişi devam etti. Ya Resulallah, eğer konuştuğumuz şeyler o insanda varsa deyince Peygamber Efendimiz buyurdu ki zaten konuştuğun şeyler o insanda varsa ve sen onun arkasından konuşuyorsan bu gıybettir. Eğer konuştuğunuz şeyler o insanda yoksa zaten onun hakkında iftirada bulunmuş olursun diyerek gıybetin ne olduğunu bu kadar açık ve seçik bir üslupla anlatmış oldu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla iki kabrin yanından geçerken bu kabirde bulunanlar şu an kabir azabı çekiyorlar. Biri insanların gıybetini etmekten, diğeri de kendi idrarından korunmamaktan buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şerifinde buyurur ki, faizin yetmişten fazla çeşidi vardır. Onların en hafifi insanın kendi annesiyle zina etmesi kadar büyük bir günahtır. Bir dirhem faiz otuz beş zinadan daha ağırdır. En çirkin ve en kötü faiz ise bir Müslümanın şeref ve namusuyla oynamaktır buyurmuştur. Hadislerde gıybet ve Müslümanların şerefini düşürmeye karşı çok şiddetli tehditler geçmektedir. Alimlerimizin belirttiği üçüncü husus ise kulakları korumaktır. Oruçlunun dikkat etmesi gereken üçüncü şey de kulaklarını haramdan, Allah'ın razı olmadığı seslerden, gürültülerden, boş sözlerden korumasıdır. Söylenmesi ve ağza alınması caiz olmayan her söze kulak vermek ve dinlemek de asla caiz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, gıybet eden ile gıybeti dinleyen günahta ortaktırlar. Dördüncü husus vücudumuzun diğer azalarını korumak. Oruçlunun vücudunun diğer azalarını da korumaya hassasiyetle dikkat etmesi gerekmektedir. Mesela elini caiz olmayan şeyleri tutmaktan, ayağını caiz olmayan Rabbinin razı olmadığı yere gitmekten koruması gibi. Aynı şekilde diğer vücut organlarını da Allah'ın kendisine yasak olduğu işleri yapmaktan, karnını iftar vaktinde şüpheli şeylerle doldurmaktan koruması gibi. Haram malla iftar eden, ilaca biraz zehir katarak kullanan bir hastaya benzer. Gerçi ilaç hastalığa iyi gelecektir ama zehir de belki o hastayı öldürecektir. Oruçlunun dikkat etmesi gereken kamilen bir oruç tutabilmesi için Ramazan ayından maksimum oranda faydalanabilmesi, Ramazan ayının ve oruç ibadetinin hedeflerine ulaşabilmesi için mümin kulun dikkat etmesi gereken beşinci husus da Ramazan ayında ve diğer zamanlarda fazla yememektir. Oruçlunun dikkat edeceği beşinci şey iftar vakti helal mal ile bile olsa karnını tıka basa doldurmamasıdır. Çünkü böyle yapmakla orucun amacı, gayesi yok olur. Oruçtan maksat insanın şehvani ve hayvani kuvvetlerinin azalması, meleki ve nurani kuvvetlerinin güçlenmesidir. on bir ay boyunca çok şeyler yiyoruz. Eğer bir ay bu yemeği biraz azaltırsak korkmayın, canımızdan olmayız. Fakat bizler iftar ederken gün boyunca kaybettiğimiz yemeklerin telafisini sahurda gündüzün tedbirini alarak öyle çok yiyoruz ki Ramazan dışında oruç tutmadığımız zamanlarda bile bu kadar yemeğe belki fırsat bulamıyoruz.
Ramazan ayı bir bakıma bizim beslenmemize yarıyor, daha çok yeme ayı haline geliyor. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh diyor ki, eğer kişi gündüz oruçluyken yemediği yemekleri toplayarak hepsini iftarda yemeye kalkarsa, orucun gayesi yani şeytanın gücünü ve nefsin arzularını kırmayı nasıl elde edecektir ki? Oruç tutmakta çeşitli faydalar ve gayeler ile onun farz kılınmasında çeşitli faydalar vardır. Tabii ki bunlar biraz da olsa aç kalmakla elde edilecek faydalardır. Bilindiği gibi kıymetli kardeşlerim, orucun en büyük faydası ve hikmeti şehvani arzuları kırmak, nefsimizi dizginleyebilmektir. Bu da ancak nefsimizin en çok istediği şey olan aç kalmakla mümkün olacaktır ki, işte bu sebeptendir ki Ramazan ayında bir ay boyunca Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle nefsimizin en çok arzu ettiği şeylerden kısmamızı, o konularda nefsimizi terbiye etmemizi istiyor bu mübarek ayda. Kıymetli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Şeytan insanın vücudunda kanın dolaştığı gibi dolaşır. Şeytanın yollarını açlıkla tıkayınız. Orucun diğer bir amacı da fakirlere benzemek ve onların halini anlamaktır. Bu da sahurda karnını akşama kadar acıkmayacak şekilde doyurmakla asla elde edilemeyecek bir sebeptir. Alimlerimizden Allame Tahtavi rahmetullahi aleyh bu konuda şunları söylüyor. Oruçtan maksat sevabın çoğalması, fakir ve yoksullara acımaya sebep olması için biraz açlığın acısını hissetmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Hiçbir kabın doldurulması Allahu Teala'ya midenin tıka basa doldurulması kadar sevimsiz gelmez. Bir başka hadis-i şerifinde yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, İnsanoğlu için belini doğrultacak kadar bir iki lokma kafidir. Eğer bir kimse çok yemek yiyorsa karnının üçte birini yemeye, üçte birini içmeye ayırsın, üçte birini de boş bıraksın ki midesi rahat bir nefes alsın. Elbette bir önemi olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günlerce peş peşe hiçbir şey yemeden oruç tutarlardı. Evet kıymetli kardeşlerim, Müslümanlar olarak özellikle Ramazan ayında ama Ramazan ayı dışında da dikkat etmemiz gereken bir başka husus kendi ibadetlerini eksik görmesidir. Yani ibadetine değil Rabbinin rahmetine güvenmesidir. Oruçlunun uyması gereken bu altıncı husus, tuttuğu orucun Allah tarafından kabul edilip edilmediği hakkında her zaman içerisinde bir endişe taşımasıdır. Aynı şekilde her ibadetin sonunda acaba bu ibadetim önemsemediğim bir hata yüzünden kabul olmayıp da yüzüme mi vurulacak? Acaba Rabbim Allah Azze ve Celle'nin arzu ettiği, istediği şekilde bu ibadetimi yapabildim mi endişesi taşımalıdır.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, nice Kur'an okuyanlar vardır ki okudukları Kur'an onlara lanet eder. Yine bir başka hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet günü ilk sırada hesaba çekilecek olanlar arasında şehit olmuş birisi getirilecektir. O çağrılacak ve kendisine Allahu Teala'nın dünyada vermiş olduğu nimetler hatırlatılacak ve o da itiraf ederek bütün bu nimetlerin Allah tarafından kendisine verildiğini söyleyecektir. Peki bu nimetlerin karşılığında ne yaptın diye sorulduğunda, Ya Rabbi senin yolunda şehit oluncaya kadar cihad ettim diyecek. Allah Azze ve Celle ise yalan söylüyorsun. İnsanlar sana ne kadar kahraman bir insan desinler diye savaştın. Evet, insanlar da senin hakkında böyle konuştular buyuracak. Sonra onun hakkında karar verilecek ve yüzüstü sürüklenerek cehenneme atılacak. Yine aynı şekilde bir alim Allah'ın huzuruna getirilecek. Ona da aynı şekilde Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetler hatırlatılacak ve o alim kişi de Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetleri itiraf ederek kabul edilecek. Allah Azze ve Celle peki benim sana verdiğim bunca nimetlere karşılık sen ne yaptın diye sorulduğunda o senin rızan için ilim öğrendim ve başkalarına öğrettim. Senin rızan için okudum, senin rızan için okuttum diye cevap verecek. Ona yalan söylüyorsun. Bütün bunları insanlar ne kadar bilgili bir insan, ne kadar büyük bir alim desinler diye, yani seni alkışlasınlar diye yaptın. Nitekim öyle de oldu buyurulacak ve onun hakkında da karar verilecek, yüzüstü cehenneme atılacaktır. Üçüncü bir kişi yine aynı şekilde getirilecek. Allah Azze ve Celle'nin kendisine vermiş olduğu nimetler hatırlatacak. O da Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetleri itiraf ederek kabul edecek. Peki Allah'ın sana vermiş olduğu bunca nimetlerin karşılığında sen ne yaptın denildiği zaman Rabbim bana mal verdi, mülk verdi. Ben de Rabbimin vermiş olduğu malı, mülkü hayırda harcadım, Allah yolunda harcadım diyecek. Ona yalan söylüyorsun. İnsanlar bu adam ne kadar cömert bir insan, ne kadar hayırsever bir insan desinler diye sen böyle yapmıştın. Yani alkış almak için böyle yapmıştın. İnsanlar da seni alkışlarmışlardı denilecek. Onun da hakkında aynı şekilde karar verilip cehenneme atılacak. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz esirgesin, Rabbimiz muhafaza buyursun. Bütün bunlar amellerde ihlaslı olmamanın, bütün bunlar yapmış olduğu amellere güvenmenin, Allah'ın rahmetine güvenmemenin, Allah'a samimiyetle, ihlasla ibadet etmemenin sonuçlarıdır. Kıymetli kardeşlerim, bu altı mesele, bu altı husus bütün salih müminler için gereklidir.
Seçkin Müslümanlar ve Allahu Teala'ya yakın olmak isteyen zatlar için bununla beraber yedinci bir şey daha vardır ki o da kalbin Allah'tan başka bir tarafa yönelmemesidir. Evet, bu biraz ileri seviye bir kamil müminlerin, seçkin müminlerin taşıması gereken bir özelliktir. Ama bu dünyadaki hedefimiz Rabbimizi razı etmek, Rabbimize yakınlık konusunda en üst derecelere çıkmak için mücadele etmek değil midir? O halde bu amaca ulaşmak için dikkat etmemiz gereken bir diğer mesele de kalbimizin Allah'tan başka bir tarafa yönelmemesi, kalbimizin kıblesinin sadece Allah sevgisi ve Allah rızası olmasıdır. Kıymetli kardeşlerim, söyleyeceklerimizi toparlarsak tefsir alimlerimizin de ifade ettikleri gibi Kütibe aleykumus siyamu, oruç size farz kılındı ayetiyle insanın her azasına oruç tutmanın farz kılındığını ifade etmişlerdir. O halde dilin orucu yalan, gıybet, kalp kırmak gibi günahlardan sakınmak, kulağın orucu caiz olmayan şeyleri dinlemekten kaçınmak, gözlerin orucu Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı, caiz olmayan oyun eğlenceleri seyretmekten uzak durmaktır. Bunun gibi diğer azaların da orucu vardır. Hatta nefsimizin orucu hırs ve şehvetten sakınmaktır dersek böylece bütün hepsini içerisine alan bir cümle kurmuş oluruz. Kalbin orucu onu dünya sevgisinden boş tutmaktır. Yani kalbimize oruç tutturmamızın hedefi ne olmalıdır? Kalbimizdeki dünya sevgisini çıkarıp oraya sadece Allah'ın sevgisini yerleştirmek olmalıdır. Ruhumuzun orucu ahiret lezzetlerini bile arzu etmemektir. Sadece Allah'ı arzu etmek, sadece Allah sevgisiyle mutlu, mesut olmasını sağlamaktır. Evliyaullah dediğimiz en seçkin Allah dostlarının orucu ise Rabbimiz hepimize o kullardan olmayı nasip-i müyesser eylesin. Gayrullah'ın yani Allah'tan başkasının varlığını düşünmekten sakınıp onlardan bile kalbimizi boş tutmaktır. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Allah Azze ve Celle alimlerimizin belirtmiş olduğu bu güzelliklerle beraber bir oruç tutmayı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği İslam'ı, ifade ettiği Müslümanlığı yaşayabilmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği şekilde oruç tutup Ramazan'ı en güzel şekilde ifa etmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.